Çok da bekletmeyelim. Saygıdeğer basın mensupları, değerli üniversite çalışanları ve kıymetli kamuoyu. Toplu sözleşme kararı uygulansın, üniversite idari personeline yer değişikliği hakkı tanınsın. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi olarak istihdam edilen üniversite idari personeli, kadro ve pozisyon ünvanları itibariyle her üniversitede aynı yeterliliğe sahip olup aynı işi yapmaktadır. Ancak bakanlık ve taşra teşkilatı bulunan diğer merkezi kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan idari personel gibi iller veya kurumlar arası merkezi yer değişikliği hakkına üniversiteler maalesef sahip değildir. Üniversite
İdari personel üvey evlat değildir.
İdari personel üvey evlat değildir. İdari personel üvey evlat değildir. Üniversite idari personelinin başka bir üniversiteye geçişi kadrosunun bulunduğu üniversitenin muvaffakiyetine bağlıdır. Ancak muvaffakatın verilememesi, verilmemesi uzun dava süreçlerine yol açmakta, çoğu durumda yer değişikliği talep edilen üniversitenin personel ihtiyacı bulunmadığından lehe sonuçlanan muvaffakat davaları dahi fiili bir sonuç doğurmamaktadır. Hali hazırda birçok üniversite idari personelinin başka üniversitelere geçişini yönergelerle düzenlemektedirler. Bu yönergelerde askeri görev süresi, kadro ünvan, hizmet sınıfı bazında kontenjan ve geçerli mazeret gibi çeşitli şartlar aranmaktadır. Ancak bu yönergeler arasında uygulama birliği sağlanmadığı gibi diğer üniversiteler açısından bağlayıcılığı da bulunmamaktadır. Eğitim Bir Sen'in gayreti sonucunda Eğitim, Öğretim ve Bilim Hizmet Kolu altıncı ve yedinci dönem kamu görevlileri toplu sözleşmesinde idari personelin yükseköğretim kurumları arasında yer değişikliği konusunda taraflarca çalışma yapılması kararlaştırılmıştır. Bu kapsamda YÖK ve Cumhurbaşkanlığı nezdinde çalışmalar yürütülmüş olsa da henüz işleyen bir sistem oluşturulamamıştır.
Sesimiz duyulsun, sözleşmeye uyulsun.
Sözümüz duyulsun, sözleşmeye uyulsun. Sesimiz duyulsun, sözleşmeye uyulsun. Bu nedenle üniversite idari personelinin üniversiteler arası yer değişikliği işlemleri toplu sözleşme hükmüne dayanarak YÖK Başkanlığı tarafından düzenlenmelidir. Bu düzenleme üniversiteler arası merkezi yer değişikliğine imkan tanıyacak şekilde hukuki ve fiili bir çerçeveye oturtulmalıdır.
Ayrıca öğretim elemanlarının mali hakları da iyileştirilmelidir. Öğretim elemanları eşit işe eşit ücret uygulaması olarak bilinen altı yüz altmış altı sayılı kanun hükmünde kararname düzenlemesinde en fazla ihmal edilen kesimlerden biri olmuş, diğer meslek gruplarıyla orantılı bir ücret artışı alamayan nadir meslek gruplarından biri olarak kalmıştır. Bu durum üniversite camiasında ve kamuoyunda kamu yönetimine ve adalet ilkesine olan güvenini ciddi ölçüde zedelemektedir. Son yıllardaki enflasyonist ortamda mali hakların da reel bir artış yaşamayan, aksine gelir kaybına uğrayan öğretim elemanları, akademisyenler mesleki itibar açısından da büyük kayıplar yaşamaktadırlar. Akademik personelin maaşları hem kendi içinde hem de diğer meslek gruplarıyla kıyaslandığında mağduriyet yaratan bir düzey, düzeydedir. Üniversitede görev yapan akademik personel için adil bir ücret politikasının oluşturulması elzemdir. Burası mı? Üniversite